Benim seninle zaten konuşma. Altın kelebekli adam var. Git onu izle. Enes Batur var yan tarafta, kesin çıkıyordur. Enes Batur'a git. Git.
Bana niye laf soktun sen?
Ben sana laf sokmadım. Ben senin şahsına bir şey söylemedim. Ben senin gıyabında konuştum. Sen bir kere gıyabının ne olduğunu biliyor musun? Daha on dokuz yaşındasın. Söyle bakayım. Gıyap ne demektir?
Neden bu yani YouTuber'ları gömüyorsunuz? Yok o bunu yaptı, yok şunu yaptı.
Sen YouTuber'ların sözcüsü müsün? Kelebeği ne yaptın? Evin böyle en ortasına mı koydun? Yoksa böyle apartman girişine Enes Batur bu evde oturmak <laughs> ne gibi değeri vardı senin için?
Benim için bir değeri yok yani. Normal bir ödül. Benim için değeri olan e, ailemin bunu almış, başarmış olması. <laughs>
Ben de diyorum lan bu çocuk nasıl beş buçuk milyon oldu bırakayım. <laughs> Onu ben sevenlerim için aldım.
Sence yalan mı söylüyorum?
<laughs> Yok gerçekten. Mümkün değil.
Ya. <laughs>
Ben de yapacağım ama bundan sonra. Beni sizin tıklarınız var etti. Benim mikrofonum iyi mi? Çok güzel. Onunkinden daha güzel değil mi? İnsanların merak ettiği bir şey var. Dünya ne zaman yok olacak? <laughs>
Takipçi önemli değil. Önemli olan samimiyet, güzellik, sıcaklık aradaki.
Şuna şuradan bir kelebek bir şey getirin. <laughs> Kaç yaşındasın?
on dokuz buçuk.
Çok iyi.
Sen kaç yaşındasın?
otuz üç buçuk. Sana hep diyorlar ki Enes Batur'un çocuk takipçisi var ya. Enes Batur'un çocuk takipçisi. <laughs> Bak şimdi bu videonun altındaki yorumlar büyük ihtimalle Enes Batur mu? Hmm, çoluk çocuk da olacak abi şimdi kanalın. Oğlum o ne diyor dedim amına koyayım. Baba olsa Enes gelir mi? <laughs> Yok şaka yapıyorum. Babalaya da gel bir gün kesin ben yokken. <laughs> Şimdi seninle ilgili merak edilen soru şu. Aslında sana insanlar bir eleştiride bulunurken ki çocuklar takip ediyor Enes Batur'u, bir eleştiri değil. O bir saldırma biçimi. Her zaman burada söyledim. Ya bizi beğenmiyorsanız Enes Batur'a gidin. Senin bir milyon abonen benden zaten. <laughs> Şöyle bir durum var. YouTube'a yıllardır video koyuyorsun. Yani bu adamı belli bir abonenin altındayken de YouTube'a video koyarken gördük. Hatta biz görmedik. Adam kimse görmüyorken de video koyuyordu. Her gün koyuyordu. Bu bir kere delilik mi? Köpeğin kulağını ısırırken video çekiyor. <laughs> Yok mu yani?
Öyle bir şey yok. <laughs>
O zaman da yapamayın. Lütfen. Halk senden bunu bekliyor. Gittik araştırdık Enes'i. İndik ilk koyduğu videolar. beş bin izlenmiş, on bin izlenmiş video. Adam dememiş ki izlenmiyor ki. Deyip durmamış ki. Sürekli video koymuş. Devam etmiş, devam etmiş. Ve şu anda bugüne geldik. Trilyoner oldun. Hala her gün video atıyorsun.
Trilyoner mi oldum?
Olmadın mı?
Yok be, olmadım.
Bu niye çağırdık bizi?
<laughs>
Sana böyle caps'ler geliyor mu fotoğraf hayranlarından falan?
Geliyor.
Beslenme çantasının üzerine Enes'in adını yazmışlar falan. <laughs> Oğlum vallahi kıskandığım için yapıyorum ya. Benim için altın kelebek mesela nedir biliyor musun? Bunu daha önce bir videoda da söylemiştim. Kelebeğin ömrü bir gündür ya. Hani her kelebeğin değil tabii bu arada. Acaba altın kelebek ödüllerindeki mesaj şu mu? Tamam bunu al. Evet çok başarılısın. O yüzden biz sana bunu verdik. Halk da seçtiği için. Ama unutma ki kelebeğin ömrü gibidir bu ödülün ömrü de. Sen eğer başarılı işler yapıp havai fişek etkisinden kurtulmazsan, ki havai fişek etkisi diye bir şey vardır. Hani patladığında hepimiz oraya bakarız ve sönüp gittiğinde kafamızı başka bir yere çeviririz. İşte acaba altın kelebek bu metaforla mı ödül veriyor? O kelebeği alırken kendine içsel bir soru sordun mu?
Yo, Instagram'da paylaştım falan. <laughs>
Çok doğru söyle. Sen almamışsın gibi. Tarafsız konuş, tamam mı? İnanıyor musun halkın oylarıyla verildiğine?
Nasıl kursam bu cümleyi diye düşünüyorum da. <laughs> Ya almayacağım düşündüm ama demek ki öyle oldu. <laughs>
Tebrik ediyorum. Ama ben altın kelebek ödüllerine inanmıyorum. Her gün video çekmek, bunu montajlamak ki montajını sen yapmıyor musun moruk?
Ben yapıyorum.
Montajını da sen yapıyorsun. Ben diyorum ki kardeşim koltuk altı videosu, koşma challenge, hoplama challenge bunlar bana komik gelmiyor. E gelen var mı? Çocuklara geliyor mesela. O izleyebilir oğlum. Bu bir seçenektir. Eğer herkes tek bir şey sever ve onu tek bir tarafa koyarsa zaten ne olur? Sıçarız. Beyaz izleyicisi vardır cuma gününün. Aileler de gelip oturur. Türkücü gelir, şarkıcı gelir, onu izlerler. Bir de Okan Bayülgen izleyicisi vardır cumartesi günü. Üniversiteliler izler. Oturur işte anne baba yatın ya ben Okan izleyeceğim. Vardı o kafalar. E demek ki bu bir seçenek yaratıyor sana. Sonra başkası da çıksaydı keşke pazar gününde de onu da izleseydik. O da başka bir kesime hitap etseydi. YouTube özgür bir yer ve özgür bir yeri bir kalıp altına almaya çalışıyorlar bu yorumları yaparak. Ya bırakın bu adam onu çeksin. Ben de dalga geçeyim. Benim dalga geçecek bir şey mi olsun? Bırakın o adam da benimle dalga geçsin. Bir challenge yapsın, bir şey yapsın. Ama en azından bir palet olsun, bir seçenek olsun. Bak burada Enes Batur var. Burada Oğuzhan Uğur var. Burada işte kim var la başka? İşte Ruhi Çenet var.
Ruhi Çenet.
Aa tribe gireceğim, tüylerim diken diken olacak.
Baturay. Zaten geçen videoda çocuğa at ismi demiş A P O. Çocuk üzüldü, ağlıyor kaç gündür.
Aa!
Ya hiç düşünmediniz Baturay diye atayım, YouTuber çıktı bak.
Ama at ismi gerçekten.
<laughs> Sen de Lades'e girelim. Ben pek beceremiyorum ama oynayalım, güzel olur.
La desemi.
Evet.
Birimiz birimizin eline bir şey verince çığlık mı atıyorsun? <laughs> Olabilir. İzledim. Alman kanalında izledim.
<laughs> Nesine? Ee, iPhone X. Sen benden zengin değil misin ya? G T R'ını çekmiş köşeye. Başında biri bekliyor sürekli.
İki kişi.
<laughs> Tamam, girdik.
Tamam artık. Tamam girdik. Yani ben mesela sana şimdi bu bardağı veriyorum.
Aklımda.
Alabiliyorsun. Sen bana ver. Aklımda alabiliyorum.
Evet.
Ama mesela aklımda demeden al.
Aklımda.
Ne mesela buraya koydun, elini çektin. Ben aldım.
Ha öyle olmuyor. Sadece el, elden ele vermen lazım.
Olmuyor.
Kazanırsam çekiliş yapacağım.
Ne çekiyorsun? Benim sana verdiğim iPhone X'i abonelerine mi vereceksin?
Hayır, senin abonene vereceğim. Senin ailene vereceğim. Abone ailene.
Abone benim ailem mi?
İsim olarak.
Oğlum şimdi bizim aboneler diyecek ki Oğuzhan kaybetsin iPhone X'i. Ben de senin bana kaybettiğin zaman vereceğin iPhone X'i kullanacağım. <laughs> Doğal olarak on dokuz yaşında, on sekiz yaşında bir hedef belirlersin kendine. Ki sen bu hedefi sanırım çok çok daha öncesinden belirlemişsin. Çalışma azmin ve o disiplin bize bunu gösteriyor. Ki beş buçuk milyon insana hitap ediyormuş belli ki. Demek ki orada da bir başarı var, bir disiplin var. İki video ile bu adam beş milyon takipçiye ulaşmadı. Bu adam her gün çalıştı. Genç yaşta böyle bir şey öngördün. Çünkü öngörmesen üçüncü videoda bırakırsın.
Ha, teşekkür ederim. Rica ederim. Çok sağ ol. Bana su getirdi.
Su küçüğün. Bak kahvede büyüyün.
İster misin?
İstemem.
Ya önemli olan iyi iş olsun. Yani bir iş iyi bir şey yapsın. Ben onu istiyorum yani. Severek yapsın ve bunun hakkını versin yani. Video kurgulamak olsun yani. Önemli olan para değil. Önemli olan iştir. Ne kadar kazanacağı önemli değil.
Çok iyi, güzel.
İyinin sınırı yok ya. Mesela burada bugün bu videoyu çektik. Yarın daha güzelini yapmamız lazım. Arkaya bina koymuşsunuz falan diyorsunuz hep. Ben hiç öyle bir şey düşünmüyordum zaten. Ben sen söyleyince fark ettim.
Binayı mı?
He.
Normal moruk, kaç yaşındasın daha? <laughs> Bak o düşünmeye başlamıştır.
Senin kız arkadaşın var mı?
Senin var mı?
Benim kız arkadaşım ara ara.
Ara ara mı?
Hı.
Babamın adını söyler misin?
Babanın adı ne?
Fatih.
Fatih Bey selamlar. Gerçekten aslan gibi evlat yetiştirmişsiniz. <laughs> Baban çok memnun değil mi? İlk başta kızıyor muydu? Oğlum ne sürekli video çekiyorsun ya? Birazcık daha çalış. Baba bir sus. Oo paralar. <laughs> Çek oğlum çek video çek. Aile olarak arkandayız falan. Böyle bir şey oldu mu? Doğru söyle.
Ya tabii ki bir gelir olması çok güzel bir şey. Babam hala diyor bitecek bu, sen üniversitene git diyor. Ben diyorum baba tamam giderim.
Ama git gerçekten.
Gerçekten gidilmesi lazım ama şimdi önünde bir seçenek var.
Trilyonlar <laughs> ve diploma.
Ben dedim ki şimdi ben bir yıl daha üniversitemi okursam boşa zaman gibi olacak YouTube'a odaklanmazsam. Bir yıl üniversiteyi okuyacağıma bir yıl önce YouTube'a odaklanırım, üniversiteyi dondururum.
Üniversite dondu kendinden zaten şu an. <laughs> Rektöre kadar dondurmuş. O kadar zengin ki. İlçeyi dondurmuş böyle. Kamaron var benim. Kamaron var senin.
Şimdi bu kadar para şakası falan yapıyoruz. Ben bunu her yaptığımda bana mailden bir fatura yolluyorlar. Abi bunu öder misin diye.
E, öde.
Doğru.
Onlar senin ailen değil mi?
Hatta bana mailini at. <laughs> Güzel. Bana abone misin?
Senin. Değilim biliyor musun? Olacağım ama. Şu günden sonra olacağım.
Ben çoğunluğun izleyeceği şeyler yapmaya çalışıyorum. Nasıl açıklayabilirim bunu?
Bir videoyla falan. Yarın izleyin falan. İşte taktik buymuş değil mi?
Stres çarkı her yeri sardı biliyorsunuz mesela. O stres çarkı trend olmadan önce aldım, çevirdim ve beş milyon. Yani çok saçma. Niye o video o kadar izlendi?
Kendi de söylüyor yani adam bayağı bayağı.
Neden? Ya ben ama hiçbir şeye şöyle bakmıyorum. E, stres çarkı ne var bunda, I Q'su düşükler kullanın diye bakmıyorum yani. Ben sadece eğlencesine, küçük küçük zevklerine bakıyorum bu işin ve güzel de oluyor. Böyle ön yargıyla hiçbir şeye bakmayınca ve sonuna kadar inceleyerek bakınca, her şeyin iyi yönünü almaya çalışınca ve bunu kullanınca güzel bir şeyler çıkıyor. Mesela seni izliyorum, senin iyi yönlerini alıyorum, kötü yönlerini atıyorum gibi.
Nedir benim kötü yönüm?
Senin kötü yönün şu anda tam şey yapamadım ama çok fazla böyle insanları takıyorsun, yorumları. Yani en gereksiz insanı bile çok takıyorsun. Yani çünkü sen ne kadar kötü şey söylersen yapılan kötü şey, onu daha çok yapacaklar. Bunu bayağıdır biliyorum. Bunu sen söylüyorsun diye yapacak onun on misli insan daha var.
Doğru vallahi helal olsun.
Yani benim sana mesaj atmamın asıl sebeplerinden birisi de çok zeki ve iyi bir insan olduğunu görmemdi. Samimiyetinden.
Oğlum beni bitirdin şu an. Çok teşekkür ederim. <laughs> Vallahi eyvallah.
Normal hayatta tanışıp arkadaşım olmak olmasını isteyeceğim biri olduğun için yazdım başta sana.
Vallahi beni sevdin mi ya?
Seviyorum. <laughs>
Ben artık mesela Enes Batur'un bize de hitap etmesini isterim. Sana...
Ya aslında öyle şeyler yapıyorum da bir algı var. Sokakta gezdiğimde otuz yaşındaki adamla izliyorum, takip ediyorum. Sen de benimle bir fotoğraf çekiniyor. Küçük bir arkadaşım da gelip benimle. Ya ben tek başıma yapıyorum ve bu konuda kimseye güvenemiyorum ya. Kendim benim videolarımı yapması konusunda. Ben hep kameraya bakıyorum yine, kimseye bakmıyorum. Sen hep başkalarına bakıyorsun. Benim felsefem şu. Beni izleyip mutlu olan bir insan varsa benim ailemdendir. Bu kadar.
<laughs> Şimdi bir sinema filmi çıkacakmış senin.
Evet.
Nedir adı?
Hayal mi gerçek mi?
Ya bana doğru söyle. Gelip Instagram'da fenomen olan, YouTube'da fenomen olan, Twitter'da olan adama hemen lap diye film çekiyorlar. Hani adamı bir milyon kişi takip ediyor diye yapımcı kekolar şey diyorlar. Oo bir milyon.
Güzel olca- olacağına inanmasaydım çekmezdim bu filmi.
Ha yani öyle bir seni de öyle kandırmadılar değil mi? Ya Enes'cim senin beş buçuk milyon takipçinden üç buçuk milyonu gitse parayı kırdık falan filan. Ya böyle bir kandırış var mıydı yoksa sen artık zaten günlük performansınla bunu toplasan bir sinema filmi çıkarır. E bu performansı bir de beyaz perdede görelim mi dedin?
Yani benim film yapmak aslında kafamda yoktu ama böyle bir projeye başlattık ve yazdık bunu.
E ben dedim güzel oldu, yapalım hemen. Yani bayağı bir uğraştık çünkü bunlar.
Vizyon tarihi belli mi şu an?
on dokuz Ocak. İçimden gelen şeyi yapmaya çalıştım filmde.
Ne teklif ettiler sana?
Olmasaydı yani şurası şöyle olsaydı ben yapmam derdim yani bu filmi. Filmin konusu aslında benim hayatım.
Kısa film mi? Yani on dokuz yaşındasın lan <laughs> benim hayatım.
Ya aslında şurası benim hayatım desek şuraya kadar.
İyi.
Buraya gel.
<laughs> Sağlam bir hayatım varmış falan. <laughs> Sonra diyorlar ki niye beş buçuk milyon? on milyon olmalı bu.
İşte bunun devamını kapsayan bir uzun film.
Ya bir de devamı var. Hayır Oğuzhan abi, birinci filmde sadece bu kadarını gösteriyorum falan.
Ne diyeceğimi unuttum. Yani hiçbir şey olan bir çocuğun, cidden insanlar tarafından sevilmeyen, dışlanan, hiç arkadaşı olmayan bir çocuğun Türkiye'nin veya dünyanın en ünlü insanı olursa nasıl bir psikolojiye, psikolojiye gireceğini.
Yani bir okulun içindeki popülariteyi, nüfusu, onların yorumunu kaldıramayan bir genç bir anda milyonların yorum yaptığı bir adam oluyor. Bunu nasıl kaldırırsın? Aslında tam olarak bunu anlattınız o zaman. Yani bunu taşımak kolay bir şey mi?
Bayağı zor ya. Az olan konuşuyor yani yorumlarda.
Ben bu adama ön yargıyla yaklaşmışım abi. Benim burada konuk yalakası olmadığımı herkes bilir. Çok ciddi söylüyorum. Bu adama karşı bir ön yargım vardı ve ben bilmiyorum mesela senin videolarını. Ha, böyle bir şeye ihtiyacı var mıydı? Oğuzhan Uğur bana ön yargılı davranmasın demeye ihtiyacı var mı bu adamın? Yok. Birçok videoyu izlemedim ben Enes'in yaptığı. Ben hakikaten ve çok sevdim Enes Batur'u.
Çok sağ ol ya cidden.
Enes Batur konuğumuzdu. Ladesimiz devam ediyor mu?
Evet ben dedim ya yapacağım, böyle çekeceğim. <laughs>